Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli bugün sizlere üzüm çeliklerini soğan ile nasıl köklendirebilirsiniz o konu hakkında bir video paylaşmak istedik. Daha öncesinden farklı içeriklerle üzüm nasıl köklendirebilirsiniz paylaşmıştık. Bugünkü içerik ise arkadaşlar soğan kabuğunun nasıl daha hızlı köklendirdiğini sizlere göstermek için yapıyorum. Arkadaşlar şimdi videoya geçmeden önce sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar öncelikle bir pet bardağımızda normal su var. İçerisinde herhangi bir katkı maddesi yoktur kesinlikle. Ve daha sonra ise kuru soğandan şu şekilde bir parça aldık ve bu parçanın içerisinde arkadaşlar şu şekilde üzümlerimizi, çeliklerimizi bu şekilde batırıyoruz. Ve batırdıktan sonra arkadaşlar şu şekilde elimizde bir strafımız da var. Önce bunların hepsini batıralım. Şimdi şunu da batıralım. Bakın iyice arkadaşlar hani soğan kabuğunu hani soğanın içerisinde iyice yediriyorsunuz bu üzüm, bak şu şekilde. Son olarak üçüncü çeliğimizi de yapalım arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bu üzüm çeliklerimizi bu şekilde bir strafor parçasının içerisinden geçiriyoruz. Bak. Ben şu şekilde iki tanesini geçiriyorum. Ve bunu aynı şekilde arkadaşlar pet bardağımızın içerisine şu şekilde yerleştiriyoruz. Üçüncü olan en uzun çeliğimi herhangi bir strafoya geçirmeden şu şekilde yerleştiriyorum. Ve daha sonra arkadaşlar bunu oda sıcaklığına bırakıyoruz. Ve oda sıcaklığında bunlar zaten kendisi köklenecek. Sizler de bu gözlemlemeyi yapacaksınız. Bizler de bunlar köklendiği zaman tekrardan bahçeye nasıl dikebilirsiniz ya da saksılara nasıl dikebilirsiniz. Ee, onunla ilgili sizlere daha sonra video paylaşımı yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.